Evet arkadaşlar, şu an size part ikiyi çekiyorum. Gerçekten Fethiye çiçeklerle dolu, bitkilerle dolu bir yer. Çok seviyorum. Gördüğünüz gibi eğer görüyorsunuz. Tabii gün ışığından bir şey görememişsinizdir ama ben yine ayarlarım kamerasını. Çok güzel çiçeklerle dolu. İnanamayacaksınız. Ağaçtan asılan tıpkı çileğe benzeyen, e, ağaçtan asılan çilek gibi duran çiçekler var. Çok sevdim ben burayı. Şöyle burası da yeşillik. Hatta lambalar bile çiçek şeklinde. Süper bir yer yani. Garip garip görünümlü çiçekler ve garip garip görünümlü öküz kadar kelebekler var burada. Güzeldi. Evet. Gerçekten çok büyük. Kuşa benzer kelebekler var. Çok tatlılar. Burada şöyle. Deniz orada bir, e, şey doyunca güzel eğlenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hala ilerliyoruz ve hala hiçbir yere ulaşamadık, varamadık bu yürüyüşle. Önde bir şey görüyorum ama ne olduğunu <clears throat> bilmiyorum. Şimdi Pinky'yi korkuyorum denize düşürürüm diye. O yüzden <laughs> çıkarmıyorum. Yoksa Pinky buraları dağıtır. Ha, evet, bir yere geldik sanırım. Burası da neresi acaba? Acaba? Neresi? Yon, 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 yon. Aa, burada badminton falan vardı. Ee, Big chess vardı falan. Ne alakalı? Ha işte havuz. Woohoo. Havuzu bulduk. Evet. Evet arkadaşlar, burada havuz var. Hem küçük hem büyükler için. Buradaysa Evet, buradaysa orada kaydırak var. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Göremiyor musunuz? Ben biraz yaklaştırayım. Bayağı zor yaklaş. Orada kaydırak var arkadaşlar. O ise e, denize düşüyor. Kayıyorsun, denize düşüyorsun bayağı. Bir metre derinliği.
Çok güzel bir gül ocağı. Evet, burada da restoran var. Burada yıkanıp kurtaranlara, bit, bitenlere böyle restoran falan var. Güzel bir yer vallahi. Orası da güzelmiş. Evet, otelimizin adı Letonya. Arkadaşlar geri dönüyoruz. Geri döndüğümüzde tiyatroya gideceğiz. Şimdi tiyatroya gidiyoruz. Bir sürü heykeller var ha burada. Baya. Ay çok güzel. Bip bip. Evet. Tiyatroya yolculuk. Pink tiyatroları çok sever.
Sallayırlar. Hmm, tərtəmiz, dupduru.
Ha, bunu tamaşa edin orada. Oturum saat gətirəcək.
Hə.
Dənizi Ege ilə aralı. Qarışır da bir-birinə demək.
Hə, hə, qarışırlar, hə.
Qarışırlar.
Orada elə şərtidir burayın savayı.
Hə.
Eləmi?
Hə.
Hə, ondan bir pişman atar.
Merhaba arkadaşlar.
Gətirir.
Merhaba hocam. Merhaba, seni seviyorum.
Sən qoyaram yadıma.
Ben de seni seviyorum. Bye bye. Bye bye. Çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım.
Burada ben almış.
Aa!